Türk sosyal medya fenomeni Sibil Çetinkaya, hastaneden yaptığı son paylaşımla takipçilerini derin bir endişeye sürükledi. Genç influencer, onuncu gün başlığıyla paylaştığı gönderisinde, hastanedeki sürecinin uzayacağını ve ağrılarının giderek arttığını dile getirdi. Paylaşımında yer alan kelimeler, hem kırılgan hem de içten bir ruh halini yansıtıyordu. Güçlü durmaya çalışan bir kadının, sağlık sorunlarıyla verdiği sessiz mücadelenin izleri satır aralarından hissediliyordu. Sibil, uzun süredir hastanede tedavi gördüğünü belirterek, doktorların hala kesin bir teşhis koyamadığını söyledi. Bu belirsizlik, hem onu hem de takipçilerini endişelendirdi. Genç influencer, paylaşımında, bazen sabır, en büyük sınavdır, ifadesini kullandı. Bu cümle, onun yaşadığı duygusal yorgunluğu ve aynı zamanda direnme gücünü de gösteriyordu. Son günlerde sağlık durumuyla ilgili pek çok iddia dolaşmaya başlamıştı. Ancak Sibil, bu söylentilere doğrudan yanıt vermedi, sadece, her şey yoluna girecek, inanıyorum, diyerek umutlu bir mesaj paylaştı. Takipçileri, onun gönderisinin altına yüzlerce destek yorumu bıraktı. Kimileri geçmiş olsun dileklerinde bulunurken, kimileri dualarını eksik etmediklerini yazdı. Sibil Çetinkaya, uzun zamandır Türkiye'nin en çok takip edilen genç isimlerinden biri. Paylaşımlarıyla sadece güzelliğiyle değil, enerjisi ve pozitif yaklaşımıyla da dikkat çekiyordu. Ancak son haftalarda sosyal medya hesabında belirgin bir sessizlik fark edilmişti. Bu sessizliğin nedeni şimdi anlaşılıyor gibiydi. Paylaştığı fotoğrafta, solgun ama kararlı bir yüz ifadesi vardı. Hastane yatağından çekilen karede bile estetik bir duruş sergilemiş, zarafetini korumuştu. Takipçileri için güçlü bir sembol haline gelen bu görüntü, birçok kişiye ilham verdi. Çünkü o, en zor anında bile umudu temsil ediyordu. Bir takipçisi, "Sen her zaman parlayan bir ışıksın, karanlık günler seni susturamaz," yazdı. Bu yorum binlerce beğeni aldı. Sibil, sağlık durumunun detaylarını paylaşmaktan kaçınsa da, tedavisinin uzun sürebileceğini ima etti. "Daha burada biraz kalacağım gibi görünüyor," diyerek sürecin hemen bitmeyeceğini belirtti. Bu ifade, hayranları arasında büyük bir yankı uyandırdı. Pek çok kişi, onun moralini yüksek tutması için destek mesajlarıyla adeta bir dayanışma zinciri oluşturdu. Sosyal medyada, hashtag GetWellSoonSibil etiketi kısa sürede trend oldu. Binlerce kullanıcı onun için iyi dileklerini paylaştı. Bazı hayranları, Sibil'in hastalığını gizli tutmasının nedenini merak etti. Ancak yakın çevresinden edinilen bilgilere göre, genç influencer teşhis konulmadan herhangi bir açıklama yapmak istemiyor.
Bu yaklaşımı, onun sorumlu ve bilinçli bir kişilik olduğunu bir kez daha gösterdi. Panik ya da yanlış bilgi yaymak yerine, doğruluğu kesinleşmiş bilgileri paylaşmayı tercih ediyor. Doktorlarının da sürecin karmaşık olduğunu belirttiği öğrenildi. Henüz tüm test sonuçları çıkmamış durumda. Sibil'in moralini korumak için ailesi ve yakın dostları sık sık onu ziyaret ediyor. Odasında çiçekler, kartlar ve hediyeler eksik olmuyor. Bazı hayranları, onun için dua zincirleri başlattı. Özellikle Instagram hikayelerinde Sibil'in fotoğraflarıyla birlikte, "Güçlü kal" mesajları paylaşılıyor. Hastanede geçirdiği günlerin sayısı arttıkça, onun sabırla verdiği mücadele de daha görünür hale geldi. Sibil'in paylaştığı son notta, "Hayatın bazen bizi durdurduğuna inanıyorum, belki de yeniden başlamamız için," yazıyordu. Bu cümle, takipçileri arasında derin bir yankı uyandırdı. Kimileri kendi hayatlarından örneklerle ona yanıt verdi. Bir kullanıcı, "Senin bu sözlerin bana umut verdi, ben de hastalıkla savaşıyorum," yazdı. Sibil'in sosyal medya paylaşımları artık sadece birer kişisel ifade değil, birçok insana moral kaynağı olmuş durumda. Onun hikayesi, genç yaşta şöhretin ve güzelliğin arkasındaki kırılgan insan yanını da gözler önüne seriyor. Sosyal medya dünyasında genellikle parlak ve kusursuz görünen hayatların ardında, herkesin kendine ait zorlukları olduğunu bir kez daha hatırlattı. Sibil, her paylaşımında hayatın sadece güzel anlardan ibaret olmadığını, zor zamanların da bir anlam taşıdığını vurguluyor. Takipçileri onu sadece bir influencer olarak değil, güçlü bir kadın figürü olarak görüyor. Bazı yorumlarda, "Sen bizim ilham kaynağımızsın," ifadeleri öne çıktı. Sibil'in hastanedeki süreci, bir yandan da onun ruhsal dönüşümünü yansıtıyor. Belirsizlik ve ağrılarla dolu günlerde bile, içsel bir huzur bulmaya çalıştığı görülüyor. Kimi zaman sessiz kalıyor, kimi zaman da birkaç cümleyle büyük anlamlar taşıyan mesajlar paylaşıyor. Bu sade ama derin anlatım tarzı, onu diğer fenomenlerden ayıran bir özellik haline geldi. Sosyal medyadaki bu içtenlik, insanların kalbine dokunuyor. Birçok kişi onun samimiyetini, şifa veren bir enerji olarak nitelendiriyor. Sibil'in sağlık mücadelesi, aslında modern çağın görünmeyen yönlerini de temsil ediyor. Hızlı yaşam, sürekli paylaşım, bitmeyen beklentiler arasında bir duraklama anı.
O, bu duraklamayı bir yeniden doğuş fırsatına çevirmeye kararlı görünüyor. Hastaneden gelen her küçük gelişme, takipçileri tarafından dikkatle izleniyor. Bazı medya organları, onun durumuyla ilgili haberleri paylaşmaya başladı. Ancak Sibil'in yakın çevresi, sürecin mahremiyetine saygı duyulmasını istiyor. Genç fenomenin moralini korumak için herkesin pozitif kalmaya çalıştığı belirtiliyor. Sibil'in paylaşımındaki umut dolu satırlar, zor günlerin bile bir anlamı olduğunu hatırlatıyor. O, yaşadığı her anı bir tecrübe, her ağrıyı bir ders olarak görüyor. Her şey geçer, diyor, önemli olan nasıl geçtiği değil, nasıl direndiğimiz. Bu sözleri, sadece bir hasta değil, aynı zamanda yaşamın özünü kavrayan bir kadının ifadesi gibi. Takipçileri onun yeniden sağlığına kavuşacağına yürekten inanıyor. Ve belki de bu hastane günleri, onun hayatındaki en derin dönüşümün başlangıcı olacak. Sibil Çetinkaya, şu anda yalnızca iyileşmeye değil, yeniden doğmaya hazırlanıyor. Işığını kaybetmediğini, sadece biraz dinlendiğini hissettiren bir sessizlikle. Ve o sessizlikte, binlerce kalbin duası yankılanıyor.